Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bir Türk markası olan K N Master'ın X serisi telefon tutucularından bahsedeceğim. X serisinin hem gidon bağlantılı hem de ayna bağlantılı modelleri mevcut. K N Master'ın X serisi telefon tutucularının genel görünümünden bahsetmem gerekirse gördüğünüz üzere dört bacaklı bir yapıya sahip. Telefonunuzu kolayca içerisine yerleştirdikten sonra serbest bırakarak telefonunuzu tutmasını sağlıyorsunuz. Oldukça pratik ve güvenli bir ürün olduğunu söylemem mümkün. X serisinin ilk modeli gidon bağlantılı olan X bir G ECO modeli. Gördüğünüz üzere gidon bağlantılı bir model. Ayrıca pek çok farklı gidona uygun olduğunu söylemem mümkün. Gördüğünüz vidalar yardımıyla gidonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Kolayca arkasında yer alan çentiklere yerleştirerek montajını da yapmanız mümkün. Yine kutu içeriğinde birlikte gelen gidon aksesuarları ve telefon arkası aksesuarları ile telefonunuzu güvenle sabitlemeniz mümkün. X bir G ECO modelinde tüm X modellerinde de birlikte gelen silikon lastik birlikte geliyor. Telefonunuzu ekstra bir güvenlik ve sarsıntı önleyici olarak bu lastik ile sabitlemeniz de mümkün. Ayrıca görmüş olduğunuz vida kısmını gevşeterek telefon tutacağınızın ayarını yapıp sıktıktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu da yine telefon tutacağınızın açısını ayarlamak için kolay bir çözüm olmuş. X serisinin gidon bağlantılı modellerinden birisi olan X bir G U ECO modeli gördüğünüz gibi üzerinde U S B çıkışı yer alan bir model. Bu U S B çıkışını kullanabilmek için elektrikli bisikletinizin ya da motosikletinizin elektrik tesisatına bu kablo ile telefon tutucunuzu bağlamanız gerekiyor. Bu bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra U S B portunuzu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu U S B portu da gördüğünüz gibi beş volt iki amperlik bir çıkış elde ediyorsunuz. Üzerinde yer alan silikon kapak da su geçirmezliğini sağlıyor. İçerisine geldiğimizde U S B portu bir anahtar yardımıyla açma ve kapama yapabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde U S B portunu aktif ve pasif hale getirmeniz bu anahtar sayesinde mümkün. Ayrıca yine arkasında yer alan vida kısmı sayesinde telefon tutucunuzun açısını ayarlayarak kendinize göre rahat bir konuma getirdikten sonra sıkıp güvenle kullanmaya başlayabilirsiniz. X bir G U modelinde de gidon bağlantı aparatları birlikte geliyor. Kolay bir şekilde motosikletinizin, elektrikli bisikletinizin üzerine montajını yapmanız mümkün. Ayrıca yine bu modelde de gördüğünüz gibi silikon tutacak da birlikte geliyor. K N Master X bir G U ECO modelinde gördüğünüz gibi rahatlıkla açıp içerisine telefonunuzu yerleştirdikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz.
Bir diğer X serisi telefon tutucu olarak hem gidon hem de ayna bağlantılı olan X iki Pro modelinden sizlere biraz da bahsetmek istiyorum. X iki Pro modeli gördüğünüz üzere üzerinde hem ayna bağlantısı hem de kutu içerisinde birlikte gelen gidon bağlantısı ile gidona bağlanarak da kullanılabiliyor. Bu gidon bağlantısını ve ayna bağlantısını değiştirmek için şurada yer alan mekanizmayı gevşeterek rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca yine burada yer alan ayar kısmıyla gördüğünüz üzere telefon tutucunuzun ayarını yapabilirsiniz. Ayrıca X iki Pro modelinin kutu içeriğinde bir adet silikon lastik ve telefon tutacağının yedek bacakları da birlikte geliyor. X serisinin ayna bağlantılı telefon tutacaklarına geldiğimizde ise gördüğünüz gibi X bir A ECO modeli bizi karşılıyor. X bir A ECO modelinde aynanıza kolayca bağlantısını yaptıktan sonra gördüğünüz vida kısmından açısını ayarlayıp kolayca sıkıp telefonunuzun üzerine yerleştirdikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca yine X bir A ECO modelinin kutu içerisinde de silikon tutacak da birlikte geliyor. X bir A ECO modelini bağlantısını yapmak için gördüğünüz dişlere kolayca yerleştirip geçirdikten sonra kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu bu şekilde arasına koyup serbest bıraktıktan sonra rahatça taşıyabiliyorsunuz. X serisinin bir diğer ayna bağlantılı modeli gördüğünüz gibi X bir A U ECO modeli. Şu şekilde üzerinde bir U S B portu var. X bir A ECO modelinden farkı üzerinde yer alan beş volt iki amperlik bir U S B çıkışı. Yine bu U S B çıkışını da kullanabilmek için elektrikli bisikletinize ya da motosikletinize elektrik tesisatı üzerinden bu kablo yardımıyla bağlantısını yapmanız gerekiyor. Ayrıca yine arkasında yer alan vida yardımıyla telefonunuzun açısını kolayca ayarlayıp sıkıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Yine bu modelimizde gördüğünüz bağlantı sayesinde aynaya bağlayarak kolaylıkla kullanılabiliyor. X bir A U ECO modelinin yanında da yine silikon tutacak birlikte geliyor. Bu videoda sizlere bir Türk markası olan K N Master'ın X serisi telefon tutucularından bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.